Bugün sizlerle Nüans Kapı Sistemlerinin N K S bir modelli e, kapı kilidini inceleyeceğiz. Kilidimiz parmak iziyle açılabiliyor, anahtarla açılabiliyor, bunun yanında şifreyle açılabiliyor, isterseniz kartla açılabiliyor, isterseniz telefonunuzdan girdiğiniz uygulamayla kontrol sağlayarak da açabiliyorsunuz. Otomasyonla beraber e, Tuya App uygulaması üzerinden diğer farklı akıllı ev aletleriyle birlikte iletişime geçebiliyor. Hadi gelin sizlerle kilidimizi tanıyalım. Kilidimiz bu şekilde bir kutuyla bizi karşılıyor. Kutuyu açtığımız takdirde iki adet kağıt çıkıyor. Bu kağıtlardan bir tanesi kilidin kurulumuyla ilgili ve teknik özellikleriyle ilgili bilgiler barındırıyor. Bunun yanında çıkan kartonumuz e, şablonunu bulunduruyor. Buna göre delikler açıldığı takdirde montaj yapımını oldukça kolaylaştıran bir şablonumuz mevcut. İçerisinde önlü arkalı yüzü bulunan kilidimiz bizi karşılıyor. İki adet kart kullanım için, iki adet manuel açmalar için anahtarımız mevcut. Yine montajı için içerisine gerekli olan e, parçalarımız. Tabii ki de yanında olmazsa olmaz gövdemiz mevcut. Gövdemiz de bu şekilde. Bu şekilde açıyor. Yukarıya doğru kaldırdığımızda kitleme özelliğine sahip. Kilidimizin üzerinde, ön yüzünde, dışarıya bakan yüzünde bir jelatini var. Bu jelatini açtığımız takdirde arkasından arka yüzünü görüyoruz. Bir koruyucu olarak üzerine yapıştırılmış vaziyette. N K S bir model kapı kilidimizin kurulumu için dört adet kumanda piline ihtiyaç duyuyoruz. Kapının iç yüzeyindeki pil duyuna bu dört adet kumanda pilini gerçek, e, yerleştirdikten sonra iç ve dışarının bağlantısını sağlamak için dışarıda bulunan kablomuzu içerideki soketine yerleştiriyoruz.
Kilidimiz açılacaktır. Bundan sonra işlemleri dış yüzeyden gerçekleştireceğiz. Elimizi okuttuğumuzda kilidimizin klavyesi açılacak. Klavye açıldığı takdirde başlangıç şifremiz sıfırlanmış vaziyetteyken bir iki üç dört beş altı. Ayarlara girmek için yıldız kare yapıyoruz. Ve başlangıç şifremiz olan bir iki üç dört beş altıyı giriyoruz. Birden yönetici ayarları, ikiden kullanıcı ayarları, üçten sistem ayarları, dörtten de sıfırlamayı gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin bir yönetici ekleyelim. bire bastık, yönetici ayarlarına girdik. birden ekliyoruz, ikiden çıkartıyoruz, üçten de telefonumuza bağlıyoruz. bire bastık, ekleyelim. Parmağımı okutuyorum. beş sefer okutmamı isteyecek. Evet, bunu ekledikten sonra kart eklemek için kartınızı okutmanız yeterli. Diğer kartımızı da ekleyelim. Bunun yanına şifre eklemek için altı veya sekiz haneli bir şifre girmeniz gerekiyor. Örneğin ben e, bir dört yedi üç altı dokuz şifresini giriyorum. Tekrar girmemizi istiyor şifreyi. Şifremizi de ekledik. Şu anda bunlarla giriş yapabiliyoruz. Giriş yapılabilir. Bunun yanında okutmadığım bir parmağımla giriş yapmak istersem içeriye almayacaktır. Kendi parmağımızda giriş yapabiliyoruz. beşe basıp kareye basarsak, tabi bu yöneticiysek oluyor. Her zaman açılabilir moda kilidimiz girmiş oluyor. Tekrar parmağımızı okuttuğumuzda bu aktifliğini yitiriyor ve herkese açılmıyor kapı kolumuz. Tekrar şifreli biçime geliyor. Bunun yanında isterseniz sesimizi kapatalım. Yıldız kare dedik. Yönetici kartımızı okutalım bu sefer. üçten sistem ayarlarına girip, birden ses ayarlarına girip ikiden kapatabiliriz. Şu an sesimiz kapandı. Bunun yanında istersek şimdi de telefonumuza bağlayalım. Yıldız kare yaptık. Yönetici parmağımızı okuttuk.
bire bastık. üçe bastık. Şimdi eğer Tuya App üzerinden uygulamamıza bağlanacaksak bire basmamız gerekiyor. Sonra Add Device, yani cihaz ekle. Buradan da seçmemiz gereken menü kamera ve kilit, kapı kilidi, Wi-Fi. Buradan Wi-Fi şifremizi giriyoruz. Şu an kilidimiz eklendi. Tamamlandı diyoruz. Kilide girdiğimiz takdirde burada giriş çıkış bildirimleri alabiliriz. Buradan kullanıcıları görebiliriz. Buradan istersek şifre alabiliriz. Mesela dünyanın neresinde olursanız olun fark etmez. Kilidimiz Wi-Fi'ye bağlanacaktır. Siz beş dakikalık veyahut da buradan oluşturduğunuz saatlik, günlük şifrelerle e, girmesini istediğiniz arkadaşınıza şifreyi gönderebilirsiniz. beş dakikalık oluşturan şifremizi bir girip deneyelim isterseniz. Klavyemizi açtık. dokuz yüz otuz sekiz sıfır otuz bir doksan bir. Girdiğimiz takdirde içeriye giriş sağlayabiliyoruz. Buradan da girildiğine dair bize bildirim geliyor. beş sefer yanlış girdiğimizde alarm bildirimi alıyoruz. Pilimizi buradan görebiliyoruz. Pilimiz bittiği takdirde bitmeden önce oldukça fazla uyarı veriyor. Lakin bu uyarıları dik-, dikkate almazsak ve dışarıda kalırsak sizi dışarıda bırakmaması için normal, e, bir Samsung şarj kablosuyla bir powerbank yardımıyla buna güç ileterek kilidimize, e, içeriye giriş sağlayabilirsiniz.